Gökyüzü geniş, toprak sonsuz ve tam ortasında, insan elinden kurtulmuş asil bir hayat, yılkı atları. Yılkı atları, insan emeğiyle doğanın dengesinin arasındaki çizgide yaşar. Eskiden yük taşıyan, çift süren atlar, yaşlandıklarında doğaya salınır, ya özgür kalır ya da doğayla savaşır. Ama yılkı atı için özgürlük, hayatta kalmanın diğer adıdır. Sert kışlar, açlık, kurtlar ve yine de koşarlar. Tek başına zayıf, birlikte bir fırtına gibiler. Kimi zaman başlarında bir lider, kimi zaman doğanın rehberliğinde. Bir zamanlar yükünü taşıyan, yollarını açan dostlardı. Ama işler değişti. Traktörler geldi, motorlar yükseldi, İnsanlar unuttu onları. Ama onlar unutmadı kim olduklarını. Dağlara, ovalara döndüler. Yılkı oldular. Bugün onları görmek için gelenler var. Objektiflere değil, rüzgara poz veriyorlar. Ve çoğu zaman görünmeden kayboluyorlar. Türk efsanelerinde at hem dosttur hem sırdaştır. Yılkı atı ise göçebe ruhumuzun yaşayan hatırasıdır. Onlar yılkı, atları bile rüzgarla anılır. Bir gün kaybolacaklar belki ama özgürlüğün anlamı olarak hep yaşayacaklar. Bir atın gözlerine baktığınızda sadece doğayı değil, terk edilişi, direnişi ve umudu görürsünüz. Bu gözler size geçmişi fısıldar. Yılkı atları sessizce Anadolu'nun nabzını tutar. Onlar, toprağın, rüzgarın ve özgürlüğün şiiridir. Ve belki bir gün insanlar yeniden onların izini sürer. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.